Alemlerin Rabbi ve şeriat sahibi Allah Azze ve Celle müşrik bir kadının mümin bir erkekle, mümin bir kadının da müşrik bir erkekle evlenmesini haram kılmıştır. Nur suresinin üçüncü ayetinde Rabbimiz Subhanehu ve Teala şöyle buyurdu. Estaizu billah. Ez-zani la yenkihu illa zaniyeten ev müşrike ve zaniyetu la yenkihuha illa zanin ev müşrik ve hurrime zâlike alel mu'minin. Zina eden erkek ancak zina eden veya müşrik olan bir kadını nikah edebilir. Zina eden kadını da ancak zina eden veya müşrik olan bir erkek nikahlayabilir. Böylesi müminlere haram kılınmıştır. Bu ayeti kerimenin nuzul sebebiyle ilgili Ebu Davud ve İmam Tirmizi'nin rivayetine göre ayet Merset bin Ebu Merset hakkında inmiştir. Merset, Allah Resulü'nün onayı ve emriyle Mekke'deki mümin esirleri Medine'ye getirir ve onları kurtarırdı. Mekke'de Anak adında eski bir dostu vardı, kötü kadın vardı. Merset Peygamber sallallahu aleyhi ve selleme gelip "Ey Allah'ın Resulü, bu kadını nikahlayayım mı?" diye sordu. Ve Resulullah aleyhissalatu vesselam bir süre sustu, kendisine cevap vermedi. Bu esnada Allah azze ve celle bu ayeti inzal buyurdu. Zina eden kadını ancak zina eden veya müşrik olan bir erkek nikahlayabilir ayeti inzal oldu. Ve Resulullah bu ayetin nuzulu üzerine Mersed'e onu nikahlama dedi. Yine Rabbimiz Bakara suresi iki yüz yirmi birinci ayet-i kerimede de bu manada bir başka emirde bulundu. Şöyle ki, müşrik kadınları iman edinceye kadar nikahlamayın. Mümin bir cariye hoşunuza gitse de müşrik bir kadından daha hayırlıdır. Müşrik erkeklere de iman edinceye kadar mümin kadınları nikahlamayın. Mümin bir köle hoşunuza gitse bile müşrik bir erkekten daha hayırlıdır. Yani bu her iki nassa göre İslam uleması müşrik bir kimsenin herhangi bir şekilde mümin bir kadınla evlenmeyeceği, nikah yapamayacağı üzerinde icma etmişlerdir. Müslim mümin bir kadının müşrik bir erkekle, Müslim mümin bir erkeğin müşrik bir kadınla evlenmesinin haram, yasak oluşuna dair bu naslardan sonra bilhassa üzerinde duracağımız ikinci diğer konuyla devam edeceğiz Allah'ın izniyle. Evliyken iman eden bir kadının veya evliyken iman eden bir erkeğin eşinin şirk üzerine kalması halinde ne yapması gerektiğiyle ilgili.
Bu konuya dair açıklamamızı inşallah Mumtehine suresinin onuncu ayeti üzerinde yapacağız. Mumtehine suresinin onuncu ayeti mealen şu şekilde. Ey iman edenler, mümin kadınlar hicret edenler olarak size geldiklerinde onları imtihan edin. Allah onların imanlarını en iyi bilendir. Şayet onların mümin kadınlar olduğunu görürseniz onları kafirlere geri döndürmeyin. Hem bu kadınlar o erkeklere helal değildir, hem de o erkekler bu kadınlara helal olmaz. O erkeklere de harcadıklarını verin. Kendilerine mehirlerini verdiğiniz takdirde o kadınları nikahlamanızda da size vebal yoktur. Kafir zevceleri de nikahınız altında tutmayın. Siz de harcadığınızı isteyin, onlar da harcadıklarını istesinler. Bunlar Allah'ın hükümleridir. Aranızda O hükmeder. Allah en iyi bilendir, en iyi hükmeden hakimdir. Bu ayet-i kerimenin nüzul sebebi bir rivayete göre Ukbe'nin kızı Ümmü Külsüm, kocası Amr bin As'tan beraberinde iki kardeşiyle birlikte kaçmıştı. Yani Medine'ye gitmişti. Allah Resulü aleyhisselatü vesselam kardeşlerini geri verdi fakat Ümmü Külsüm'ü alıkoydu. Peygamber sallallahu aleyhi ve selleme müşrikler Hudeybiye Antlaşması şartı gereği onu da bize geri ver dediler. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem anlaşmada koşulan şart erkekler hakkındaydı, kadınlar hakkında değildi dedi. Ve bunun üzerine Allah azze ve celle bu ayet-i kerimeyi indirdi. Yine bir başka rivayete göre ise Bişr'in kızı Umeyme ile alakalıydı. Umeyme kocası Sabit'i terk ederek hicret etmişti. Daha sonra onunla ashabtan Sehl bin Huneyf evlendi. Bu meselenin tafsilatları ile ilgili alimler arasında farklı görüşler beyan edilmiş olsa da ulemanın ve fukahanın icmasına göre bir kadın evliyken Müslim olup iman ederse ve kocası bunu kabul etmezse İslam devletinin olduğu yerde şeriat kadısı aralarında hüküm verir. Ve o da erkeğe İslam'ı teklif eder, onu tevhide davet eder. Kabul ederse evlilikleri aynı nikahla devam eder. Kabul etmezse bayın talakla onları boşar. Küfür beldesinde ise kadın iman ettikten sonra kocasına da İslam'ı teklif eder. Kabul etmesi halinde nikahları olduğu gibi devam eder. Kabul etmezse de üç hayız dönemi iddet bekler ve ondan sonra boşanma gerçekleşmiş olur. Tabi iddet süresince eğer koca İslam'ı kabul eder ve Müslim olursa aynı nikahla evlilikleri devam eder. İşte ulemanın icması budur. Bunun aksi kesinlikle caiz değildir. Zira Rabbimiz Allah Azze ve Celle ayet-i kerimenin bir bölümünde onları kafirlere geri döndürmeyin. Hem bu kadınlar o erkeklere helal değildir, hem de o erkekler bu kadınlara helal olmaz buyurmuştur. Yani Allah Azze ve Celle mümin bir kadını kafir bir erkeğe helal kılmadığı gibi mümin bir erkeğin müşrik bir kadını nikahlamasını helal kılmamıştır.
Söz konusu Mumtehine suresinin onuncu ayet-i kerimesi inmezden önce müşrikler Müslüman hanımlarla evleniyor, Müslüman erkekler de müşrik kadınlarla evleniyorlardı. Daha sonra bu ayet-i kerimeyle bu hüküm kaldırıldı. Hatta bunun üzerine Ömer bin Hattab radıyallahu anh Mekke'de bulunan müşrik iki hanımını boşamıştır. Yine Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemin kızı Zeynep radıyallahu anha da daha evvel müşrik olan Ebul As bin Rabi ile evliydi. Ve hatta Zeynep radıyallahu anha Müslüman olduktan sonra Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemin yanına gitmişti. Yani Medine'ye hicret etmişti. Tabi daha sonra kocası da Medine'ye geldi. Zeynep'in emanıyla o da İslam'a girdi, İslam'ı kabul etti ve Peygamber aleyhissalatü vesselam daha sonra Zeynep'i ona tekrar geri verdi. Bir görüşe göre müşrik bir erkek İslam olup da hanımı İslam'ı kabul etmezse, Müslim olmazsa iddetin beklenmesi söz konusu olmadan birbirlerinden ayrılırlar. Bir görüşe göre de iddetin tamamlanması beklenir. Malik bin Enes, El-Hasen, Mücahit, Ata, İkrime ve Katade gibi alimler, Allah hepsine rahmet etsin, kadına Müslüman olması teklif edilir. İslam'a girmezse derhal boşanma gerçekleşir, birbirlerinden ayrılırlar ve iddetin tamamlanması beklenmez demişlerdir. Bu alimler kafir zevceleri nikahınızın altında tutmayın emrini delil göstermişlerdir. Allah Azze ve Celle bize imtihanlarında kolaylık sağlasın ve imtihanlarında iman üzere, sabır üzere ve razı olduğu şekilde hareket etmeyi nasip etsin.